Bağımsız Enerji'den herkese merhaba. Bugün Serdar Bey'in Malatya Tohma Köyü'ndeki yeni yaptırdığı prefabrik çiftlik evine güneş paneli sistemi kurduk. Sistemimizde 9 adet 455 watt monokristal panel, 5.5 kW seri panel girişli yüksek voltajlı inverter, 4 tane 200 amper olmak üzere toplam 800 amperde akümüz bulunmakta. Bu sistemle evdeki hemen hemen bütün ihtiyaçlarını karşılayacak. İleride bahçesinde sondajda yaptığında burada rezerv boş bölgelerimiz var. Sondajda da biz bu bölgeleri panelle dolduraraktan sondajda da kullanacağız. Sistem müşterimize hayırlı olsun. Aşağıdan da bir çekim alalım. Aşağıdan da bir çekim alalım. Videoyu sonlandıralım. Hayırlı olsun inşallah.
Güzel bir tezgah kurduk. İnşallah müşterimiz memnun kalır. Evin bütün ihtiyaçlarını karşılayacağı elektrikle ilgili çok temiz bir iş çıkardık inşallah. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Sağlıkla kullansın inşallah. Mustafa Tercan oğlumun da eline canına sağlık. Torunum Hamza'nın da.
Teşekkürler, teşekkürler.
Allah'a emanet.
Sağ olun. Serdar Bey'in sistemini bitirdik. Teslim ediyoruz. 800 amper akümüz var. 5.5 kW seri girişli inverterimiz var. Yukarıda 9 tane panelimiz var. Serdar Bey, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olun, teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Güle güle kullanın.
Sağ olun, memnun kaldım Allah. Hoşuma gitti.
Eyvallah, güle güle kullanın, inşallah devamlı müşterimiz olursunuz.
Teşekkür ettim. <laughs> Elinize sağlık.
<laughs> Kuyu vurun, oraya da geleceğiz.
İnşallah, inşallah çağıracağım.
<laughs> Tamam. Tamam inşallah. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ olasınız. Sistemimiz bu şekilde.
Aşığım ben toprağına taşına, çıkabilsem Beydağının başına. Çok zamandır ayrı kaldık yarına. Ben gurbette yar kaldı Arguvan'da. Ben gurbette yar kaldı Malatya'da. Çok zamandır ayrı kaldık yarına. Ben gurbette yar kaldı Arguvan'da. Ben